Destek bekliyor. Hazırlığımızı yaptık. Burada çalışacaksın. Mıknatıs bir kaçış tekniği. Bizi kendilerine çekiyorlar. Çünkü o sırada hard disk her kimdeyse arkamızdan kaçıyor.
Arkadaşlar, elinizde olan her şeyi bırakın. Çünkü Teşkilat'ın yüz altmış birinci bölüm fragmanı bomba gibi geldi ve inanın bana söyleyecek o kadar çok şey var ki nereden başlayacağımı şaşırdım. Koltuktan kalkamayacaksınız, söz veriyorum. Hemen başlayalım. Çünkü yüz altmışıncı bölümde yaşananlardan sonra yüz altmış birinci bölümde neler olacağını tahmin etmek aslında çok da zor değil ama yine de sürprizler bizi bekliyor gibi. Öncelikle şunu söylemeliyim. Altay'ın annesiyle buluşması ve ardından Rutkay'ın bu durumu öğrenmesi işleri tamamen değiştirdi. Rutkay artık elinde çok güçlü bir koz var ve bunu sonuna kadar kullanacak gibi görünüyor. Fragmanda ilk dikkat çeken sahne Altay'ın yüzündeki o çaresizlik ifadesi. Normalde Altay'ı hep soğukkanlı, hesaplı ve her durumda çözüm üreten biri olarak görürüz ama bu sefer farklı. Annesinin hayatı tehlikede ve bu durum Altay'ı hem duygusal hem de operasyonel anlamda zor bir konuma sokuyor. Benim tahminim şu: Altay bu bölümde çok ciddi bir tercih yapmak zorunda kalacak. Ya annesini kurtaracak ve operasyonu riske atacak ya da operasyonu koruyacak ve annesini tehlikeye atacak. Bu ikisi arasında seçim yapmak gerçekten de kabus gibi bir durum. Rutkay karakterine gelince, bu adam her geçen bölümde daha da tehlikeli hale geliyor. Fragmanda onun o soğuk gülümsemesi, Altay'a baktığı o küçümseyici bakışlar, Rutkay şu anda oyunun kontrolünün kendinde olduğunu düşünüyor ve bu da onu daha da tehlikeli yapıyor. Çünkü kendine aşırı güvenen düşmanlar en büyük hataları yapar. Bence Rutkay bu özgüveninden dolayı bir açık verecek ve Altay bunu sonuna kadar kullanacak. Ama bu açık vermeden önce neler yaşanacak, işte asıl merak ettiğim şey bu. Hilal'in durumu da oldukça kritik. Hatırlarsanız Hilal, Rutkay'ın yanında çalışıyormuş gibi görünüyor ama aslında MİT için çalışıyor. Bu çifte ajan rolü her an ifşa olabilir ve eğer Rutkay bunu öğrenirse Hilal'in başına gelecekler gerçekten düşünmek bile istemiyorum. Fragmanda Hilal'le Rutkay'ın oynanan sahneler çok gergin geçiyor. Her an maskesinin düşeceğinden korkuyor gibi. Bir yandan Altay'a yardım etmek istiyor, bir yandan da kimliğini korumak zorunda. Bu denge oyunu ne kadar sürdürülebilir bilmiyorum ama bence yüz altmış birinci bölümde Hilal çok büyük bir risk alacak. Korkut meselesine gelirsek, yüz altmışıncı bölümde Korkut'un yeni bir yola adım attığını gördük. Dizdar'ın da Cevher'in Korkut hakkındaki sözlerini duymuş olması işleri iyice karmaşıklaştırdı. Dizdar zaten Altay'dan intikam almak isteyen biri ve eğer Korkut'u bu intikam planına dahil ederse ortaya çok kötü bir tablo çıkabilir. Benim tahminim şu, Dizdar Korkut'u manipüle etmeye çalışacak ve Korkut'un Altay'a olan güvenini sarsmaya çalışacak. Belki de Korkut'a Altay'ın kendisini kullandığını ya da ona gerçekleri söylemediğini ima edecek. Korkut zaten duygusal anlamda hassas bir dönemden geçiyor ve bu tür manipülasyonlara açık durumda.
Cevher Başkan'ın pozisyonu da oldukça ilginç. Cevher hem MİT Başkanı olarak işleri yönetmeye çalışıyor hem de kızı Bahar'ın güvenliğini düşünmek zorunda. Bu ikili sorumluluk onu çok zor durumda bırakıyor. Fragmanda Cevher'in Akif Başkan'la yaptığı görüşme çok manidar. İki tecrübeli isim bir araya geldiğinde ciddi kararlar alınacağı kesin. Bence bu bölümde operasyonda büyük bir değişiklik yapılacak. Belki de Altay'ın annesini kurtarmak için özel bir tim kurulacak ya da tamamen farklı bir strateji geliştirilecek. Bahar karakteri de unutulmamalı. Bahar artık bu dünyanın bir parçası olmaya başladı ve bu durum hem onu olgunlaştırıyor hem de tehlikeye atıyor. Fragmanda Bahar'ın babası Cevher'le olan diyaloğunda onun artık eskisi gibi naif bir genç kız olmadığını görüyoruz. Soru soruyor, gerçekleri öğrenmek istiyor ve belki de operasyonlarda daha aktif rol almaya hazırlanıyor. Bu durum Cevher için çok zor. Çünkü bir baba olarak kızını korumak istiyor ama Bahar artık korunmak istemiyor, mücadele etmek istiyor. Şimdi gelelim Dizdar meselesine. Dizdar teşkilatın son dönemdeki en tehlikeli antagonisti. Çünkü bu adam sadece kötü niyetli değil, aynı zamanda çok zeki ve stratejik düşünebiliyor. Altay'dan intikam almak için her yolu deneyecek ve bu süreçte masum insanları da hiç düşünmeden kullanacak. Fragmanda Dizdar'ın planlar yaptığı sahne gerçekten ürpertici. O soğuk bakışları, hesaplı hareketleri, bence Dizdar Altay'ın Rutkay'a karşı kullanmak için Altay'ın annesini kullanarak Altay'ı Rutkay'a karşı kullanmaya çalışacak. Yani bir taşla iki kuş vurmayı planlıyor. Hem Altay'dan intikamını alacak hem de Rutkay'ın işlerini sabote edecek. Çok kurnazca bir plan aslında. Akif Başkan'ın rolü de çok kritik. Akif tecrübesiyle her zaman doğru kararlar almaya çalışan biri ama bu sefer karşısında çok güçlü düşmanlar var ve karar vermek her zamankinden daha zor. Fragmanda Akif'in düşünceli halini görüyoruz. Belki de Altay'a bir şey söylemek istiyor ama zamanlamasını kolluyordur. Ya da belki de geçmişten bir sırrı paylaşacak, Altay'ın babasıyla ilgili yeni bilgiler verecek. Çünkü hatırlarsanız Altay babasının bıraktığı ipuçlarını takip ediyor ve yüz altmışıncı bölümde yeni gerçeklerle karşılaştı. yüz altmış birinci bölümde bu gerçekler daha da derinleşecek gibi görünüyor. Peki Altay'ın babası meselesi ne olacak? Babasının geçmişte yaptığı operasyonları, bıraktığı ipuçları ve şimdi ortaya çıkan gerçekler, bunların hepsi bir yere bağlanıyor olmalı. Benim tahminim şu, Altay'ın babası çok büyük bir oyunun parçasıydı ve bu oyun hala devam ediyor. Belki de Rutkay'ın şimdi yürüttüğü operasyonlar aslında yıllar önce Altay'ın karşı çıktığı bir planın devamı. Bu durumda Altay sadece kendi görevini yapmıyor, aynı zamanda babasının bıraktığı mirası da tamamlıyor oluyor. Şirket organizasyonu da tabii ki işin merkezinde. Rutkay şirketin Türkiye lideri ve çok güçlü. Ama şirketin başka ülkelerdeki liderleri de var ve onların da planları olmalı. Belki de yüz altmış birinci bölümde uluslararası bir boyut göreceğiz. Belki başka ülkelerden ajanlar gelecek ya da Altay yurt dışına gitmek zorunda kalacak. Çünkü bu tür operasyonlar sadece bir ülkeyle sınırlı kalmaz. Özellikle de şirket gibi küresel bir organizasyonla uğraşıyorsanız.
Daha da var derken arkadaşlar, fragmanda dikkatimi çeken başka bir detay da takım içindeki gerginlik. Herkes stres altında, herkes bir yandan görevini yapmaya çalışırken bir yandan da hayatta kalmaya çalışıyor. Bu tür durumlarda hatalar yapılır, yanlış kararlar alınır. Bence yüz altmış birinci bölümde takım içinde bir anlaşmazlık yaşanacak. Belki Altay bir karar alacak ve Korkut ya da başka biri bu karara itiraz edecek. Bu tür çatışmalar takımı zayıflatır ve düşmanlar bu zayıflıktan yararlanır. Bir de operasyonun kendisine bakalım. MİT'in Rutkay'a karşı yürüttüğü operasyon çok katmanlı ve uzun soluklu. Sadece Rutkay'ı yakalamak değil amaç, aynı zamanda şirketin tüm ağını çökertmek istiyorlar. Bu da sabır, strateji ve mükemmel bir zamanlama gerektiriyor. Ama Altay'ın annesinin kaçırılması tüm zamanlamayı bozabilir. Belki de operasyonu erken almak zorunda kalacaklar. Belki de tamamen iptal edecekler. Her iki durumda da çok büyük riskler var. Rutkay'ın planları konusunda düşünürsek, bu adam sadece Türkiye'de değil bölgede çok büyük bir kaos yaratmaya çalışıyor. Silah kaçakçılığı, uyuşturucu ticareti, terör örgütlerine destek. Bunların hepsi şirketin gelir kaynakları ve aynı zamanda bölgeyi istikrarsızlaştırma araçları. Eğer Rutkay başarılı olursa sadece Türkiye değil tüm bölge büyük bir tehlikeyle karşı karşıya kalacak. Bu yüzden Altay ve ekibinin başarılı olması şart. Ama nasıl başarılı olacaklar, işte asıl soru bu. Hilal'in Rutkay'ın yanında olması aslında çok büyük bir avantaj. Çünkü içeriden bilgi alabiliyorlar, Rutkay'ın planlarını önceden öğrenebiliyorlar ama bu durum Hilal için her geçen gün daha tehlikeli hale geliyor. Rutkay aptal değil, etrafındaki insanları sürekli test ediyor, sadakatlerini sorguluyor. Bir hata, bir yanlış hareket ve Hilal kimliği ortaya çıkabilir. Bence yüz altmış birinci bölümde Hilal çok zor bir durumda kalacak ve belki de kimliğini korumak için yapmak istemediği şeyler yapmak zorunda kalacak. Dizdar'ın Cevher hakkında öğrendiği bilgiler de çok kritik. Eğer Dizdar Cevher'in planlarını bozarsa MİT'in tüm operasyonu tehlikeye girebilir. Belki de Dizdar Rutkay'a karşı kullanmaya çalışacak ya da Cevher'in ailesi üzerinden ona baskı yapacak. Bahar'ın güvenliği de bu noktada çok önemli çünkü Dizdar Bahar'ı hedef alarak Cevher'i zayıflatmaya çalışabilir. Son olarak Altay'ın psikolojik durumuna bakalım. Altay çok güçlü bir karakter ama o da bir insan ve annesinin tehlikede olması onu derinden etkiliyor. Bir ajan olarak duygularını kontrol etmesi gerektiğini biliyor ama bir evlat olarak annesini korumak istiyor. Bu ikili duygu aslında Altay'ı hem zayıflatıyor hem de güçlendiriyor. Zayıflatıyor çünkü dikkatini dağıtıyor, rasyonel düşünmesini engelliyor. Ama güçlendiriyor çünkü ona savaşmak için ekstra bir motivasyon veriyor. Bence Altay bu bölümde çok radikal bir karar alacak. Belki kuralları kıracak, belki de tamamen beklenmedik bir hamle yapacak. Çünkü olan yöntemlerle annesini kurtarması mümkün değil ber. Rutkay çok iyi korunuyor ve çok güçlü. Altay'ın onu şaşırtması, öngöremeyeceği bir şey yapması gerekiyor. Ve tabii ki finalin nasıl olacağını tahmin etmeye çalışalım.
Bu bölüm muhtemelen büyük bir çatışmayla sonlanacak. Belki bir operasyon başlayacak ama tam kritik anda bir şeyler ters gidecek. Ya da Altay annesini kurtarmaya çalışırken bir tuzağa düşecek ya da beklenmedik bir karakter sahneye çıkacak ve tüm dengeleri değiştirecek. Teşkilat bizi hep heyecanlandırır ve her bölümün sonunda acaba şimdi ne olacak dedirtir. yüz altmış birinci bölümde muhtemelen aynı şekilde bitecek. Sonuç olarak arkadaşlar yüz altmış birinci bölüm gerçekten çok heyecanlı geçecek gibi görünüyor. Altay'ın annesini kurtarma çabası, Rutkay'ın oyunları, Hilal'in tehlikeli pozisyonu, Dizler'in intikam planları ve Korkut'un yeni yolu. Bunların hepsi bir araya geldiğinde ortaya muhteşem bir bölüm çıkacak. Bakalım tahminlerimizden kaçı tutacak? Neler yaşayacağız? Bir şey kesin, teşkilat bizi yine şaşırtacak ve ekrana kilitleyecek. Siz ne düşünüyorsunuz? Yorumlarda fikirlerinizi paylaşın, birlikte tartışalım. Ben burada bitiriyorum. Bir sonraki analizde görüşmek üzere.